Şiddetini artırdı sevgili seyirciler. Gaziantep'te karbonmonoksit zehirlenmesi sebebiyle 450'nin üzerinde kişi hastanelere başvurdu. Zehirlenenlerden ikisi hayatını kaybetti.
Gaziantep'te pek çok kişi bugün mide bulantısı ve baş ağrısı şikayetiyle kalktı. Zehirlendiklerini anlayanlar hastanelere akın etti.
Dün Gaziantep'te etkili olan şiddetli rüzgar karbonmonoksit zehirlenmelere neden oldu.
Kalktığımızda hepimizin başı ağrıyordu, annem babamın. Ya ben çok fenalaştım, okula gittim duramadım. Direkt buraya geldim.
Şehirde 2 gündür etkili olan lodos gece saatlerinde etkisini artırdı. Rüzgar sebebiyle geri tepen karbonmonoksit gazı sobalarını söndürmeden yatanları uykuda yakaladı.
Sabahtan bilmedik ne olduğunu. Hepimiz hastanedeyik.
Nasıl fark ettiniz peki?
Benim başım ağrıdı, beyimin, küçük çocuk kustu. İşte o şekil fark ettik.
Sabah kalktığımda midemiz bulandı. Başımız ağrıdı. Bir soğuk aldık zannettik. Buraya gelince zehirlenme olduğu anlaşıldı.
Hastaneler bir anda ana baba gününe döndü. 450'den fazla kişi aynı şikayet sebebiyle hastanelere başvurdu.
450 vatandaşımızdan 30 tanesi şu anda müşahede altında. İki bebeğimiz yeni doğan yoğun bakımda.
Kendi imkanlarıyla hastanelere gidemeyenlerin imdadına ise sağlık ekipleri yetişti. Ancak Hatice Bayer ve Hatice Özel için yapılabilecek bir şey kalmamıştı. Adıyaman'da da sobadan sızan karbonmonoksit gazından zehirlenen 54 kişi hastanelere kaldırıldı. Düzce'de ise üniversite öğrencisi Mahsun Bilgiç hayatını kaybetti. Yetkililer bir daha böyle acı olayların yaşanmaması için herkesi yatmadan önce sobaları söndürmeleri konusunda uyarıyor. Doktorlarsa zehirlenme belirtilerine karşı vatandaşları hassas olmaya çağırıyor.
Soba zehirlenmesi sinsi bir durumdur. Çok çabuk farkında olamayabiliyorlar maalesef.